Herkese merhaba, Deniz Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Gamze Nurluoğlu. Bugün sizinle LinkedIn'in içerik araçlarını konuşacağız. Nedir bunlar? Bültenler, ses odaları ve tabii ki de canlı yayınlar. Gelin en sondan, yani canlı yayınlardan başlayalım. Canlı yayınlar birazcık böyle 2020 yılında hayatımıza girdi. Pandeminin etkisiyle böyle evdeyken yükselişini çok iyi bir şekilde sürdürdü ve sonrasında hem şirketler hem bireyler için birer içerik aracı haline dönüştü. Peki canlı yayınlardan ne bekliyoruz, ne kadar sürede yapmamız lazım ve bireysel olarak canlı yayın yapmamızın faydası ne? Bir defa canlı yayın yapmak demek bir tane yaptım bıraktım, iki tane yaptım bıraktım gibi bir şey değil. Bir program çerçevesinde sürdürülebilir bir şekilde yapmanız gerekiyor ve konsept oluşturmanız gerekiyor. Bu da sizi birazcık içerik üretici olmaya itiyor. Eğer bir konseptiniz varsa, eğer kurgu şeklinde bunu yapacaksınız. Tek de yapabilirsiniz, konuk da alabilirsiniz. Kendinize bir program konsepti oluşturduğunuz zaman canlı yayınlarda gün ve zamanda belirlediğinizde gerçekten kitleyi çok iyi yakalıyor. Çünkü kitle o canlı yayının hangi gün olduğunu, hangi saat olduğunu, belirli aralıklarla devam ettiğini bilmek istiyor. Peki bireyler tarafı böyle, şirketler tarafı aslında bugün canlı yayınlar özellikle şirketler için çok büyük fırsatlar sunuyor. Çünkü şirketler mesela lansman yapacak, bunu LinkedIn'den dijital lansman olarak yapabiliyor ki kitleye doğrudan ulaşmayı sağlıyor. Biz birkaç markamızda dijital lansman yapmıştık. Gerçekten de çok iyi sonuçlar oldu. Çünkü LinkedIn'de kimler katıldı, hangi şirketlerden insanlar katıldı, kimler sizi canlı izledi, kimler sizi canlı yayından sonra tekrar tekrar izledi. Hepsini görebiliyorsunuz. Bireyler için olan kısım şirketler için de geçerli. Konsept belirleyin, belirli gün ve saat belirleyin, tasarımlarınızı netleştirin, duyuruları önceden çıkın ve aslında canlı yayınları programlayın. Peki canlı yayınlardan sonra ikinciye geçelim. Ses odaları. Ses odaları size böyle tanıdık geliyor mu? Aslında sizi yine eskiye götüreceğim. Clubhouse zamanlarına. Clubhouse zamanlarını hatırlayın. Bir anda böyle ses odaları hayatımıza girdi. Sabahlara kadar hem bireysel hayatta hem iş dünyasında farklı farklı konular konuştuk. İşte tam da o ses odalarının LinkedIn'e yansımasını konuşuyoruz. Bugün LinkedIn'de hem bireyler hem şirketler ses odaları açabilirler. Yine tıpkı canlı yayınlarda olduğu gibi konseptler dahilinde belirli ve gün ve saatte ses odası oluşturabilirler. Kişiler konuşmacı olmakla beraber aşağıdan yine biri el kaldırdığında onu da yine konuşmacı kısmına alabiliyorsunuz. Aslında yine Clubhouse'un aynısı diyebiliriz.
Ses odalarının şöyle bir şeyi var. Canlı yayınlar mesela bittikten sonra kayıtta kalıyor ama ses odaları kayıt olmuyor. Hiçbir şekilde kayıt alınmıyor. Onu dinledikten sonra tekrardan ulaşamıyorsunuz. Eğer bir ses odası istiyorsanız ve bu sonrasında dinlensin istiyorsanız ses odası sırasında üçüncü bir uygulamadan kayıt alabilirsiniz ve bunu sonrasında bir podcast olarak yayınlayabilirsiniz. Geldik bültenlere. Bültenler bizim galiba en sevdiğimiz araçlardan bir tanesi. Ses odası ve canlı yayındaki kural burada da geçerli. Bültenlerde de konsept oluşturmanız lazım. Bültenin güzelliği şu. Siz bir bülten oluşturdunuz. Bülteni oluşturduktan sonra bireyler için söylüyorum. Sizin diyelim ki 1000 bağlantınız var. İlk bültende 1000 bağlantınıza bildirim gidiyor. Diyor ki Gamze bülten oluşturdu, abone olur musun? 1000 kişiye bir anda bildirim gitti. İkinci bülteni yayınladığınızda ilk bültenden 500 kişi abone olduysa bu sefer 500 kişiye mail ve bildirim gidiyor. Diyor ki Gamze ikinci bülteni yayınladı, Gamze üçüncü bülteni yayınladı. Diyelim ki benim abone sayım 700. Bu 700'ü mailing bültenlerden ayıran kısım şu. Biri LinkedIn hesabını kapattı, hesap aktif değil, gitti vesaire. Sayı düşüyor. Kitle her zaman aktif kalıyor. Çok temiz bir datanız oluyor. Ve hem bildirimle hem de maille de ulaşıldığı için aslında siz kitlenize ulaşmış oluyorsunuz. Aynı şey şirketler için de geçerli. Takipçilerin her birine ulaşamazken bülten abonelerinin hepsine ulaşabiliyor. Peki bu bize aslında neyi sağlıyor? Diyelim ki ben içerik paylaşıyorum. Benim paylaştığım içeriği bütün bağlantılarım görmeyecek. Ben aylık, 2 haftalık ya da haftalık bülten yapabilirim. Bültene tamamen özelleştirilmiş içerik koyabilirim ve yine bültene o ayın öne çıkan içeriklerini koyabilirim. Bu bana neyi sağlayacak? İçeriği koydum, bağlantılarımın bir kısmı onu görmemişti ama bülten abonelerimin hepsi o içeriği görebilecek. O zaman ben bülten konsepti yaparken yeni içerikler oluşturabilirim. Eski içeriklerime yer verebilirim. Hatırlatma içerikleri koyabilirim. Etkinliklerim varsa onlara davet edebilirim. Konsept dahilinde haftalık yayınlarken belki bir güncelleme olduğunda, bir gelişme olduğunda ara bültenler paylaşabilirim. Kitlemle çok sıkı bir şekilde iletişimde kalabilirim. Bültende de, ses odasında da, canlı yayında da. LinkedIn size istatistiklerini detaylı bir şekilde veriyor ki bence önemli kısmı bu. Çünkü kimler görüyor, kimler okuyor, kimler kaç saniye izliyor, her birini alabiliyorsunuz. Kitleyi görebiliyorsunuz. Bültene kimler abone listesini çıkartabiliyorsunuz. Data işlemi açısından da oldukça verimli bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Burada karar vermeniz gereken nokta şu.
Size aslında hangi format uygun? Bülten, canlı yayın, ses odası. Hangilerinde sürekliliği sağlayabilirsiniz? Kitleniz hangisini seviyor? Kimi kitle okumayı sever, kimi kitle izlemeyi sever, kimi kitle dinlemeyi sever. Kitlenizin neyi sevdiğini belirleyin. Hangisine daha iyi bir şekilde devam edebileceğinizi belirleyin. Bunu bir şirket için yapıyorsanız şirket malzemesinin hangisine uygun olduğunu çıkartın ve stratejik olarak devam edin. Özellikle bültenler abone sayılarında 6 aydan sonra çok büyük bir sıçrama yaşarlar. Çünkü bu da bağlantıların güvenini arttırıyor. 6 aydır devam etmiş, düzenli içerik üretmiş, yeni konseptler sunmuş. İnsanlar arasında kulaktan kulağa konuşmayla da yayıldığı için oradaki abone sayısı daha hızlı artmaya başlıyor. O zaman ne yapıyoruz? Stratejimizi oluşturuyoruz. Kullanacağımız içerik aracını seçiyoruz ve düzenli olarak devam ediyoruz. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin diğer videoları için Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.